Koca tatil bitti. Bir tanesini okumadın şu kitapların. Süs diye mi dizdik biz bu kitapları buraya? Ne diyeceksin öğretmenine? İzlediğin videolarını mı anlatacaksın? Bak hiç cevap vermiyor ya. Bu tatil ödevi ne zaman bitecek? Beş gün kaldı okulun açılmasına ya. Ne diyeceksin öğretmenine? Gel çabuk. Bırak telefonu. Tatil ödevini bitir çabuk. Okulların açılmasına bir hafta kala memleketimizden anne baba manzaralarını izlediniz. Hepinizin evinde bu tip diyalogların yaşandığını, diyalog demeyelim de monologların yaşandığını <laughs> görüyorum. Neden? Çünkü bazen bizim evde de yaşanıyor bunlar. Ama ve lakin şunu asla unutmayalım. Odadan bu şekilde çocuğumuza bağırdığımızda, seslendiğimizde çocuk birden aydınlanma yaşayıp evet ya ödevimin hepsini yapmalıyım, bütün haftayı okuyarak geçirmeliyim, öğretmenime ne hesap vereceğim ben diye düşünmüyor çocuk. Peki hocam ne yapalım? Ödevini yapmadı, kitabını okumadı. Son bir haftadan mucize bekleyip kendiniz bu şekilde hırpalamayın. Ama çocuğa hatırlatmada bulunun. Okulunun açılmasına altı gün kaldı. Kaç sayfa ödevin kaldı deyip onun bu ödevi organize etmesini sağlayabilirsiniz. Ama üzerinde baskı kurmayın. Yapmıyorsa da bunun sorumluluğunu yine kendisi alacak. Bunu ona nazik bir şekilde hatırlatın. Ama son bir haftayı ödev, kitap, ödev, kitap diyerek baskı içerisinde geçirmesin. Daha okula başlamadan okuldan soğumasın.